Pour toi je suis Montana, même si je suis loin de Paname, je pense à toi, ya habiba, tu le sais.
يا راني loin de toi، نخمم فيك أنا. Je pense à toi يا حبيبة، tu le sais, yeah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anladığınız gibi çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, tabii ki başlıktan anladığınız gibi bugünlerin bebek alışverişine çıkıyoruz. Daha doğrusu çıktık kocacığımla. İlk defa belki de kocamı bir videoda uzun bir formada göreceksiniz. Neyse, şimdi arkadaşlar böyle Ali Express diye bir yeri var. Neydi artık adını tam söyleyemedim. Bir mı mir mı öyle bir şey. Oraya geldik. Buradan çocuğum için oyuncaklar, kıyafetler, ne bileyim böyle nasıl desem yatak, sonra halı, kilim bir şeyler alacağız. Gelin o zaman çok da uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle buradan bir girişi var. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz AliExpress'e. Nedense öyle bir adı var ki hiç kimse söyleyemiyor düzgün. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim? Bize bir tane sepet verseniz yeterli. Böyle yardımcı olabilirsiniz. Tamam, buyurun size. Bir tane yeterli mi yoksa size bir iki tane vereyim mi? Tabii ki de bir tane yeterli olmayacak ama şimdilik idare ederiz. Hadi arkadaşlar gelin o zaman geçelim seçmeye. Öncelikle arkadaşlar burada kıyafetler var. Kıyafetlerden seçim yapacağız. Burada kışlık yazlık karışık galiba. Olsun neyse. Canım benim, şunu sen tutabilir misin? Kamerayı da ver bana. Şöyle götüreyim. Evet. Arkadaşlar ben zaten çocuğum erkek olacak biliyorsunuz. Onun için erkek kıyafetleri ne kadar varsa hepsini alacağım. Çünkü çocuğumun her kıyafeti olsun. Neden olmasın? Sadece bu alanda mı var? Burada sizden başka bakan bir hanımefendi var mı acaba? Buyurun benim. Merhabalar, isminiz neydi? Ben Azra. Azra Hanım, burada erkek kıyafetleri sadece bu kadar mı yoksa başka yerde de mi var? Şöyle önlere gidersek oralarda da var. Eğer beğenmediyseniz şuradakileri de gösterebilirim. Yok, ben bir bakınayım buraya, sonra oraya da geçeceğim. Tamam, nasıl isterseniz. Öncelikle arkadaşlar ben bu sıradaki bütün kıyafetleri beğendim. Ve oğluma da çok yakışacağını düşünüyorum. Oğluma her şey yakışır. Evet, daha yüzünü görmedim doğru ama neyse.
Hepsini alıyorum. Sonra burada sizin için, yani hamilesiniz daha. Hamile için böyle yatınca uyku için falan rahat olmanız için böyle bir şeyler var. Yastıklar var. Hem kedili var hem böyle koyun mu kuzu mu ne ondan var. Ve yepyeni geldi. Yeni geldiği için de ilk kalana ucuzlaşma yapıyoruz. Yani fiyatını biraz azaltıyoruz. Ha, demek öyle. Ama ben böyle bir şey var ki kocacığım, ben demek olur ki 2 ayım kaldı doğmaya. Ama olsun, yine de alalım değil mi? Sen nasıl istersen canım. Tamam, bunu siz paket yaptırırsınız. Şöyle şuraya verelim. Onu mu alacaksın? Kedili mi? Evet, tabii ki de kedili. Siz paket yaptırırsınız, alacağız onu. Tamam, sonra şöyle geçelim. Ay, burası çok güzel. Burada mükemmel ötesi oyuncaklarımız var. Ve burada ikisi bir arada şey var, yani ikisini bir arada bonuslu veriyoruz. Yani biri alana biri hediye veriyoruz. Öyle şeyler var. Bu 3 sıranın hepsinde ondan var. Biri alana biri hediye demek. Şimdi çok bir şey de almak zorunda kalmam o zaman. Güzelmiş. Tamam. Şöyle şurada bu hiç. Burada siz bundan almak ister misiniz? Böyle bir tane de pembiş pembiş bir şeyler var yani. Bu ne deniyordu? 8 bacaklı mı ne bu? Ondan var. Yok, bizim çocuğumuz erkek olduğu için alamayacağız. Tamam, nasıl isterseniz. O zaman gel canım buraya. Biz şunu alalım. Bunu alıyorsanız size bir tane bu da hediyedir. Tamam, o zaman ikisini götürüyoruz. Şöyle bu tarafta size söylediğim kıyafetler var. Ay, bunlar da güzelmiş. Bunların da hepsini alıyorum. Arkadaşlar ben sepette yer kalmadı. Sepette yer kalmadı arkadaşlar. Sizin için yeni sepet çektim. Şunu da tutar mısınız lütfen? Ben hamileyim de ağırlık yapıyor. Tabii nasıl isterseniz. Arkadaşlar ben bunu küçükken çok seviyordum. Üfledim biraz ama olsun. Zaten alıyorum. Bunu da alıyoruz. Kocacığım gel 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 sen de bak. Ay bu ne? Bu koleksiyon falan mı buradakiler? Yani öyle de diyebiliriz.
Bu üçü bir arada falan mı satılıyor yoksa ayrı ayrı mı? Ayrı ayrı satılıyor. İsterseniz tabii üçünü de alabilirsiniz. O size bağlı bir şey. Ama ayrı ayrı satılıyor. Tamam o zaman ben şöyle yapayım. Bilmiyorum ki şimdi beğenir mi çocuğum böyle oyuncaklar, beğenmez mi? Ama benim çocuğum her şeyi beğenir. Öyle bir çocuktur bence. Onun için üçünü de alıyorum arkadaşlar. Peluş oyuncaklar daha çok almak isterdim bu çocuğuma. Ama olsun bir tane. Ay bu arkadaşlar çok güzel, çok şeker bir şey. Yumuşacık hem de. Bu arada o indirimde şu an. Tamam, bunu da alıyorum. Çocuğum için. İndirimde olmasa da alırdım zaten. Ama olsun da tam da işime gelmiş olur böyle de. Sonra arkadaşlar bunu mu alsam yoksa tavşancık alsam? Tavşan biraz kıza kaçtı. Onun için en iyisi bunu alayım. Buradakileri de çok beğenmedim. Bu kadar mı? Yatak falan yok mu sizde yani? Bizde yatak falan var ama o öbür tarafta. Gelin isterseniz o öbür tarafa geçelim. Tamam, gel kocacığım. Bu arada burada da böyle tabanca, su tabancası ve kutu oyunları falan var. Yok, biz öyle şeyler daha gerekmiyor çocuk ya. Bebek daha şimdi annesinin karnından doğacak. Yani sepetleri şuraya koyuyorum o zaman ben. Siz gelince bizzat kendiniz götürürsünüz. Tamam, gidelim biz öbür tarafa. Ay bu atlar çok güzelmiş. Ben bunu hiç girişte görmedim. Ben bunu alayım çocuğuma. Yok, siyah alayım ya da daha erkeksi. Bunu koyuyorum. Siz paketi yaptırırsınız hepsini. Tamam, onu biz yaptıracağız. Şöyle bu tarafta hanımefendi. Böyle ben ilgilenmiyorum bu tarafla ama sizi buraya kadar geçireyim dedim. Burada ayrı bir hanımefendi var. Ben şimdilik gidiyorum. Ay şükürler olsun, bu ne ya? Oh, çok şekerler ama yani çok yordular beni. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Buradaki hanımefendimizi de birazcık yoracağız. Üzgünüz şimdiden. Hanımefendi, hoş geldiniz. Ne istersiniz? Size nasıl yardımcı olabilirim? Şöyle bir şeyler isteyeceğim. Tablolar falan var burada, görüyorum. Çok da güzel gözüküyor böyle. Fotoğraflı falan. Ben aslında çocuğum erkek. Çok böyle kızcı bir şeyler almak istemiyorum. Kız için olanlardan yani almak istemiyorum.
Ben şu tabloyla daha seksi ve güzel duruyor ve şu tabloyu almak istiyorum. Odasının rengine de uygun hem de. Bu ikisini paket yaptırabilirsiniz yani. Tamam, bu ikisini biz paket yaptıracağız en sonunda. Tamam o zaman halılara bakınca ay şimdi böyle bir şey var. Benim çocuk erkek. Anladım hanımefendi, zaten bir sürü az önceden beri söylüyorsunuz. Tamam söylüyorum, sen de yani anla artık yani, bana erkeksi şeyler göster biraz. Buyurun hanımefendi, burada erkek için olan portakallı halımız var, ayıcıklı halımız var, altta elmalı halımız var. Burada böyle bir tane daha ayılı halımız ve burada da ekmeğe benzer bir tane halımız var. Ekmek dilimi. Ay bu ne ya? Böyle şey mi olur? Olmaz, ben bunu istemiyorum. Yani çocuğum öyle bir şeyde yediği nimette mi ayak basacak? Hayır, tabii ki de olmaz. Şu ayıcıklar çok şey duruyor, çok şeker duruyor. Ama şu maviyi götürmek istiyorum. Bu daha kıza kaçıyor bence. Mavi daha güzel. Maviyi götürelim. Tamam. Siz nasıl isterseniz. Şöyle geçelim. Size isterseniz dolapları falan göstereyim. Ha, dolaplar da mı var? Tamam, geçelim. Ay burada yataklar var. Çok şeker. Bu yataklar bir zat kendim yani otura otura bakacağım. Öncelikle hanımefendiciğim burada böyle, ben neden gösteriyorum size? Evet, dinliyorum sizi. Öncelikle hanımefendi burada böyle bir açık bir rafımız var. Tam erkek için yani bu. Sonra burada onun kapalı versiyonu var. Bunlar birlikte satılıyor. Bunlar birlikte kaç TL acaba? 1200 TL. Tamam, ucuzmuş. Yani alabiliriz. Ne? 1200 TL ucuz mu? Ay ne bağırıyorsun? Bence ucuz. Neyse. Siz aldırmayın hanımefendi. Şöyle göstereyim, siz göstermeye devam. Sonra burada köpekli bir şeyler var. Benim çocuğum köpek mi? Ben onu neden köpek salayım bir şey? Tamam, kedili de var. Benim çocuğum kedi mi? Tamam. Başka yok ama.
Tamam ya, sizde de hiçbir şey yokmuş. Ha ben, o ne demek? Neyse. Yatakları gösterin bana, yatakları. Burada çok yeni gelmiş bir yatağımız var. Bu çok yeni geldi yani. Kalitesi de mükemmel ve bu yeni geldiği için 2300 TL. 2300 TL. Ne? 2300 mü? Ben burada zor yani, çok da beğenmedim hanımefendi. Çok böyle kız için yani. Pembe ne? Erkek rengi değil pembe yani. Çok da uygun değil. Belki benim çocuğum pembe sevmiyor. Yani. Sonra burada böyle bir tane var. Oturabiliyorsunuz siz burada. Çocuğunuz da uyuyabiliyor. Yok yok, bu hiç güzel değil yani. Bu çok böyle tahta gibi bir şey yani. Hiç rahat gözükmüyor. Tamam, burada bir tane böyle bembeyaz var. Çocuğunuz renk seçemiyorsa bembeyaz olabilir. Bu güzelmiş. Kaç TL bu? Bu çok pahalı. Yani hanımefendi. Çok pahalı yani. Emin misiniz? Yani en fazla ne kadar olabilir ki yani? En fazla 10.000 TL. Ne? 10.000. Arkadaşlar ben bir şok geçirdim. Bana su falan verdiler. Neyse. Şu an yani o fiyat ne? 5000 TL deseniz yine mülayim derim. 10.000 TL ne ya? 10.000 TL yatak mı kalmış? Neyse arkadaşlar ben yatak getirdim. Dediler depoda bir tane kırmızı mırmızı yatak var. Şimdi ben de sizlerle birlikte göreceğim. Dedim bakayım belki güzeldir. Belki. Zaten kırmızı yani yatak biraz garip olur ama dedim bir bakayım ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar hayır. Hanımefendi. Buyurun hanımefendi, geldim. Acaba siz kırmızı dediğiniz yatak şu önümdeki mi? Evet tabii ki de o. Başka kırmızı yatak görüyor musunuz burada? Hanımefendi bu ne? Ben diyorum ki erkek çocuğum var. Siz gidip bana kız çocuk şeyleri getiriyorsunuz. Çok üzgünüz hanımefendi. Bütün yanlış bizde. Tek doğru sizsiniz. Tabii ki de öyle. Neyse bunu ben beğenmedim arkadaşlar tabii ki de. Hamileyim bak, beni neden üzüyorsunuz? Her neyse. Ay bu ne şeker. Bunu almayı düşünüyordum bir anlık arkadaşlar. Sonra hem oturmak için bir yeri yok. Hem de arkadaşlar 10.000 TL ne? Kaç TL bu kırmızı dedin? O çok ucuz. İkinci el falan. Onun için tabii ki 3000, 2000 TL. Aa, 3000 diyordunuz bir de ya. Sonra arkadaşlar burada sarıyı beğendim bu arada. Benim oğlum sarı sever belki.
O çok eski modelimiz ama çok da beğeniliyor. Herkes aldığı için yeniden getirttirdik. Bu 5000 TL. Ha, yine iyi yani öbürüne bakınca. Sonra burada da bir tane mavi yer varmış. Arkadaşlar durun bir dakika. Onu tam şey kırmızıya attık arkadaşlar. Şunu koyduk şuraya şimdi. Bu da çok şeker ve güzel gözüküyor arkadaşlar. Ama kötü tarafı biliyor musunuz ne? Oturmak için yeri yok. Ama benim böyle papatyalı bir tane de yastığım var. Şimdi kızım kullanıyor onu. Ama yani ondan götürebilirim bence. Arkadaşlar ben bunların arasında en çok şu ikisini beğendim. İkisinden birini almayı düşünüyorum. Belki ikisini de aldım. Yani çocuğum ikisini de kullanır. Sonra arkadaşlar önde... Ay! Bunların ikisini de alıyorum hanımefendi. Lütfen ikisini de gidin paket yaptırın mı? Ne yaptırıyorsunuz yaptırın. Alıyorum. İkisini alıyorum arkadaşlar. Çünkü ikisini de kullanacağım zaten. Tabii bir çocuğum var ama olsun. Şimdi alacaklarımı arkadaşlar tekrarlıyorum. Sonra kutulara yerleştiriyorlar mı? Ne bileyim büyükleri sonra gönderecekler mi? Ne yapacaklar bilmiyorum. Kendileri bilir yani. Ben birer birer söylüyorum. Şu takımı alıyorum. İkisini bir arada. Sonra bunu alıyorum. Şu yatak ve bu yatağı da alıyorum. Mavi. Birinde uyur, birinde öğlen uyur, birinde akşam uyur. İkisini de alıyorum. Ben battım ya yine. Sonra buradaki mavi halıyı alıyorum. Ve şunu şimdi karar verdim. Şunu da alacağım. Bu ikisini de benim bana. Sonra burada da tablo olarak bu ikisini alıyorum. Yani buradaki alacaklarımın hepsi bitti. Bir de sizin elinizdekileri alıyorum. Sonra buradakiler de böyle burada. Tamam. O zaman arkadaşlar. Evet, biz şimdi birer birer şey yapalım. Okutalım yani. Bunu okuttum. Yaz. Bir taraftan yazıyorum, bir taraftan okutuyorum. Çok kolay bir iş değil yani. Şu alttakiler de.
5 minutes later.
Bu arada arkadaşlar gelmeyen paketler de yarın yok, ondan sonraki gün gelecekmiş. Kurye getirecekmiş. Çok büyükler diye biz götüremiyoruz tabii ki. Onların da yani getirecekler, hiç merak etmeyin. Videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yoruma da videomu beğendiniz mi? Başka hangi videoları çekmeliyim? O hakta da bir şeyler yazabilirsiniz.
Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. O kadar 50.000 TL'm gitti, lütfen bana bir tane like atın. Evet arkadaşlar, her bir like kocacığıma 50.000 TL. Görüşürüz. Biraz çok atın da biraz paralanayım ya. Bu hanımın elinden yani benim bütün paralarım uçtu. Her neyse arkadaşlar, öpüyorum. Bay bay.